Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ikinci sesimiz olan N sesiyle başlayan kelimeleri öğreneceğiz. Hep birlikte bakalım hangi kelimeler N sesiyle başlıyor. Siz de aklınızdan N sesiyle başlayan kelimeler düşünün. Evet, bakın. Nane. Nane N sesiyle başlar. Nane. Nar. Nar N sesiyle başlar. Nar. Nine. Nine N sesiyle başlar. Nine. Nal. Nal da N sesiyle başlar. Nal. Siz de söyleyin. Nal. Nezle. Hani nezle oluyoruz, hapşırıyoruz, burnumuz akıyor ya. Nezle de N sesiyle başlar. Nezle. Bakın, anne bebeğini sallıyor ve ne söylüyor ona? Ninni. Ninni N sesiyle başlar. Ninni. Ninni. Evet, pilavın üstüne çok yakışır. Ne bu? Nohut. Nohut. Nohut N sesiyle başlar. Müzikte neler vardır? Notalar. Nota N sesiyle başlar. Nota. Nota. Evet, bakın bu çocuk nasıl? Neşeli bir çocuk. Neşe N sesiyle başlar. Evet, bu bir nazar boncuğu. Nazar N sesiyle başlar. Nazar. N sesiyle başlayan kelimelerimizi öğrendik. Siz de tekrar edin ve düşünün. Bunlardan başka N sesiyle başlayan neler var? Hatta yorumlara yazabilirsiniz. Bakalım N sesiyle başlayan başka hangi kelimeler var? Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.